Diyenlere ben şurada bir kere daha anlatayım. Beyler bu alet limon, portakal, greyfurt sıkar, adamın canını sıkmaz. Üç tane limondan alacağımız suyu bir taneden alıyorsunuz. Abi bırak on seneyi, bu sene kırk altıncı senesi. Bu kırk altı sene olmuş bu çıkalı. He. Ya çiçeğin koptuğu yerden, o zaman kapağı yoktu. Şimdi aynı Toros gibi nasıl he, kapak taktılar. Ya çiçeğin koptuğu yerden, ya dalın bittiği yerden. Çakıya bıçağa gerek yok. Bu testere gibi kesiyor zaten. Çivi çakar gibi değil. Aynı vida vidalar gibi. Eski radyolarımızın düğmesini çevirir gibi son vidasına kadar geldi. Ne yaptı? Dilimleri parçaladı. Musluğu kendine bağladı. Tanesi bir lira yenge. Beş tane alana bir tane hediyemiz var. Sağından solundan böyle dilim dilim. Evet ablacığım. Çayımıza, çorbamıza, bu da zeytinyağlı dolmamıza. Yeterli geldi mi? Atmayın bunu. Kapat kapağını, bak saklama kabı oldu. Akmaz, kokmaz, hava almaz. on gün sonra limon suyu lazım oldu. Aç kapağını. Horor çeşmesi gibi. Saddam'ın geçmişleri yapta petrol boruları gibi. Yenge şurada istediğiniz limonu alın. Bıçakla kesin. Eğer bu kadar su çıksın, ben size birer tane değil, onar tane hediye dağıtırım. Bakın evde limonu kesen, sıkan, içine bakan komple posa olur. Bakın arkadaşlar, o sizin posa diye attığınız komple suydu. Bunda sadece kabuğuyla çekirdekleri kalır abi. Alet üç yüz milyon, beş yüz milyon, bir milyar değil. Bunun tanesi bir lira. Beş tane alana bir tane hediyemiz var.